Sen birinin seni sevmesini istiyorsun ve ona çok iyisin, çok yapıcısın ve o kadar pozitif yaklaşıyorsun ki ama farklı bir yerde farklı bir insan var, onu sevmiyorsun, tahammül edemiyorsun, sebepsiz yere kötü davranıyorsun ona. Eğer sen burada görünmeyen insana kötü davranıyorsan, farklı bir zamanda, farklı bir anda, farklı bir insan tarafından ona yaşattığının aynısını Allah sana yaşatacak. Bizler içsel olarak herkese eşit ve de iyi niyetli olmamız gerekiyor. Yani mevzunun temeli şu, şuranın ve şuranın senkronize olması gerekiyor. Eğer burası hakla bağlantı içerisindeyse gerçekten buradan çıkan kelamlar hep gerçek oluyor. O gerçeğin de senin hayatına yansıması muhabbet oluyor. İnsanların seni sevmesi ve sana saygı duyması oluyor. Eğer sen bir insanı kandırmak ve de ikna etmek için birbirinden güzel kelimeleri bir araya getiriyorsan ve bunu da başarıyorsan bil ki çok büyük imtihanları da kendi başına çekiyorsun demektir. Oradan o insanı kandırabilirsin veya birinin ayağını kaydırabilirsin ama farklı bir yerde de senin canını sıkacak olan imtihanlara muhakkak ki tabi olacaksın.